Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar dün aldığım güzel kıyafetleri ve bayram kıyafetlerimi gösteriyorum. Haydi başlayalım. İlk çok arkadaşlar durun hazırlayayım bu kıyafeti. Geldim. Arkadaşlar bu kıyafet arkasını görünce şok olacaksınız. Böyle bir karikatürlü bir şey. Karikatür ben çok sevdiğim için bu kıyafeti çok beğenerek aldım. Şimdi ben bunu giyinip gelirim. Arkadaşlar giyinip şimdi biraz su içeceğim. C vitamini. Limon. İkincisi ne? İkincisi bu. İkincisi bu dövüş. Çok güzel bu da. Arkadaşlar bunu da giyinip gelelim. Arkadaşlar kombinim yakıştı mı şu anda? Hayır. Şimdi böyle biraz. Abi hani şey benzedim ben. Hapishanedeki suçlular var ya, suçlular. Onlara benzedim yemin ederim. Şimdi ikinci kıyafetimi size gösteriyorum. İkinci kıyafetimi sevdim arkadaşlar aslında ama arkadaşlar bence ilk sevmediğini sevdik. Onu deneseydik. Onu dedim, onu tamam. Arkadaşlar ilk önce onu deneyeceğim. Siyah olanı. Bu böyle bir şey. Sevdim onu da aslında. Elsa 2'den aldım hepsini. Arkadaşlar bence siz de alabilirsiniz. Çok güzel kıyafetler. Arkadaşlar bu da böyle kıyafet. Ada şey orada duruyor. Bunu gelip gelirim. Bay bay. Arkadaşlar bu kombin nasıl yakıştı? Arkadaşlar yarın ayakkabı almaya gideceğim ben babamla 1000 TL'lik bir Nike. Çok güzel bir ayakkabı. Ben çok seviyorum. O ayakkabıyı yarın almak istiyorum. Alacağım. Babama. Videosunu çekebilirim. Videosu ya saat yarın 6 8 gibi. 8'de arkadaşlar, 8 gibi en azından. Forum arkadaşlar Park Bornova'dan alacağım. Park Bornova'dan.